Umay nereye geldiniz?
Top havuzuna.
Uygar nerede?
Yanımda.
Uygar. Uygar ablaya top mu atıyorsun? Ablası.
Hı.
Uygar top mu atıyorsun ablaya?
Atıyor.
Uygar yattı top havuzunda. Uygar yorgun. Uygar. <laughs> Umay.
Ben buraya gelince hemen anne arabada uyudum, enerjik bir şekilde geldim.
Uygar yorulmuş. Uygar ama yorgun.
Değil mi?
Evet sen uyudun.
Ben çünkü arabada uyudum.
Aha Uygar yine atladı.
Ben şuraya çıkarım, atlarım.
Umay ne yapacaksın? Hayır atlama.
Değil mi burada?
Çok top yok çünkü.
Evet bak topların hepsi şu altta.
Alta mı kaçmış? Uygar. Uygar kayacak mı? Umay nasıl inecek sence Uygar? Hop güm.
Buradan kucağıma alacağım.
Yaramaz çocuk topları atacak şimdi. Umay.
Uygar.
Umay bak bak zıplamaya çalışıyor. Öyle zıplanmaz oğlum. Uygar ne yapıyorsun? Yap bakayım. <laughs> Bir daha yap bakayım. Bak Umay, Uygar ne yapıyor bak.
Anne şurada basket potası varmış.
Hop güm. Hani nerede? Ha, kırılmış.
Burada da kayamıyorum ki ben. Keşke bir kat daha büyük yapsaydılar bunu.
Evet. Biraz küçük yapmışlar. Evet.
Buraya 4 yaş da gelebilir.
Ne yapacaksın? Evet Uygar'ın... Aha Uygar düşüyor. Uygar yüzüne ne oldu?
Evet.
Kim çizdi?
Uygar.
Uygar. Uygar çizmiş Uygar'ın yüzünü.
Uygar'ın yüzünü.
Umay'cığım videoyu kapatıyorum.
Kapatma.
Ne diyorduk kapatırken?
Şu
He.
Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimlere basmayı unutmayın. Bay bay.
Uygar?
Çıkıyor.
Çıkıyor evet. Uygar.
Anne.
Aa, Uygar düşüyordu Umay. Umay Uygar düşüyordu. Bak şimdi kayıyor. Hop. Güm. Aha kendini yere attı Uygar.
Anne ben buna binemiyorum.
Uygar toplar az.
Anne binemiyorum ben.
Bak bak.
Anne zıp zıpa binemiyorum.
Hop. Güm.
Anne zıp zıpa binemiyorum.
Zıp zıptan birlikte binin de zıplamayın.
Verdim.
Çok düşersin. Uygar abla zıp zıpa gidiyor. Sen de gidecek misin tramboline? Gidecek mi oraya? Bak Umay zıplıyor. Umay zıplıyor. Zıp zıp zıp.
Dur bak en yüksek zıplayışım var.
Sen geleceksin. Evet en yüksek zıplayışı Umay'ın. Hop. Güm. Uygar da burada. Umay da burada. Uygar. Ne yapıyorsunuz? Zıpla bakayım Umay. Bing bang bing bang. Uygar ne yapıyorsun?
Biba biba.
Uygar. Bing bang bing bang. Sen. Uygar bir de maymun hareketi yap bakayım.
Ya.
Yap bakayım. Gol.